Sen, ben de bulaşığa geçeceğim. İyi geç Sultan, yapacak bir şey yok.
Bazen bu uyuyamazdı ki kapları yıkamazdım. Sabahleyin yerde yıkardım. Tezgahın üstünde durulardım, kaldırırdım.
Sudan sebepler işte böyle böyle.
Sabah 7'de kalkardım. Kül kedisi gibi 12'de yatağa girerdim.
Evet. Ben her zaman söylerim onu Sultan'a.
3 tane çocuğum var, ne yapayım tutmasaydım.
Sultan ev işi hepsinden zordur. Evet, hep her zaman söylerim onu.
Aykut, senin baban seni çok seviyor ama göstermesini bilmiyor. Aslında senin baban seni gerçekten çok seviyor.
Ben ikisini de seviyorum abla, ikisini de seviyorum.
Abla.
Bak ikisini de diyorum.
Nazar'ı da seviyorsun, evet.
Şimdi Nazar bana diyor ya, oturuyor ya, göz göz. Bak babam orada oturuyor. Ciddiyetlik bu, kös kös değildir, ciddiyetliktir bu.
Ya ne ciddiyet, evin içinde ciddiyet
Evet.
Bak babam orada oturuyor evet.
mi olur be?
Ciddi şekilde oturuyor adam orada.
Baba.
Benim babamın evine bayramda gittik. Babam nasıldı senle?
Ya senin baban evde mi duruyor kızım ya Allah aşkına ya?
Abla bir gör var ya, ne yapıyorsun oğlum, gel şuraya gidek, gel bunu yapak, gel bunu yiyek, gel bunu içek.
He?
Sen ne yapıyordun? Evde hiç kimse ses çıkartmayacak. Neymiş, çocuklar yerinden kalkmayacak.
He.
Herkes böyle susacak. Oldu canım, ben robot değilim. Senin yanında oturana kadar gider elime telefonumu alırım, oyun oynarım işte eğlenirim yani.
O zaman oynarsan sonuçlarına katlanacaksın.
Şimdi abla sizin sorunuza cevap verebilir miyim? Dediniz ya hani baban sevgisini göstermiyor, seni çok seviyor.
Çok seviyor. Evet.
Ya bende nasıl bir kader varsa ne ana sevgisini gösterebiliyor, ne baba sevgisini gösterebiliyor, ne etrafındakileri gösterebiliyor.
O zaman niye çıkartmışlar?
Ben kimden alacağım bu sevgiyi abla?
Şunu söyleyeyim, baban gerçekten seviyor da annen de o annelik yok.
İlla ki insan bir böyle kafasının okşanmasını ister ya.
Tamam doğru söylüyor.
Heh.
Annen de o annelik yoktu çocuğum. Bak ben Kayseri'deyken bile seyrettim.
Tamam ben yok zaten onu hiç görmedim de. Babam da aynı şeyi söylüyor. Ben diyor buramda yaşıyorum, buramda yaşıyorum.
Ama o gerçekten seviyor, seviyor. Sevmese derim, sevmiyor derim ama gerçekten seviyor.
Seviyor, seviyor.
Seviyor.
Tamam Allah razı olsun, ben zaten inkar etmiyorum da bir göstersin ya.
Şimdi siz işte sevgiyi burada kaybediyorsunuz. Diyorsunuz ki sevgi bana bir şey gösterirse beni seviyor diyorsunuz. Ben de diyorum ki yok, sana gösterecek şu anda hiçbir şeyim yok diyorum.
Hayır.
Bak sana gösterecek. Sen zaten şu anda sevgiyi göremiyorsunuz, bendeki sevgiyi. Ama ben buraya bir şeyler getirir koysam o sevgiyi göreceksiniz bende.
Bak yanlış düşünüyorum baba.
Yanlış değil.
Yanlış düşünüyorum.
Bak abla,
Niye yanlış düşünüyorum oğlum? Onu şey yapıyorsunuz bana şimdi.
Ben senden bak, sen diyorsun ki ortaya koymam gereken bir şey var, o zaman sevgimi göreceğim. Öyle değil işte.
Bu daha nasıl sevgi göstereyim oğlum?
onun beklediği sevgi sarılmak, sevgi istiyor, öpmeni istiyor, sevmeni istiyor, saçını okşamanı istiyor.
Ve o ortaya koyacağın şey sevgi değil. O benim hakkım olan şey. Evlat olarak hakkım olan şey. Sevgi farklı bir şey.
Aynısını bak, seni anlıyorum, aynısını ben de yaşıyorum bak. Baba beni seviyorsun değil mi? Seviyorum.
Sevmez miyim? Tabii seviyorum.
Bana sevgini verebiliyor musun?
Veriyor.
Veremiyor, yok, gösteremiyorsun bana. Ama benim annem elimi ayağımı öper, koklar, her yerimizi öper
Evet.
Sen de onun öpüyorsun.
annem ya. Annem kurban olurum der. Ya neler söyler abla, az alınmayacak kelimeler söyler. Ama babam da der ki ben sizi seviyorum. Bak ben de babama sevgimi belli edemem. Ben babama meşaz atarım. Baba sana şöyle olurum, böyle olurum, baba seni öpüyorum, şudur budur.
Hı.
Anneme de öyleyim.
Hı.
Ben de gösteremem. Ama seviyorum. Bak çocuklarımı bile öperim, okşarım, severim. Aykut da onu istiyor.
Ama sen gerçekten onu yaşayamamışsın, yaşatmazlar da bu saatten sonra.
Bu saatten sonra da zaten yaşayamam. Ama sağ olsun, Allah razı olsun, eşim yaşatıyor.
Yani seni anlıyorum.
Ben sana yaşatıyor muyum? Nasıl yaşatıyorum? Saçını okşarım, öperim, koklarım. Yani bana göre de sevgi bu.
İşte ben de onu istiyorum, sen de ondan bunu bekliyorsun.
Ha?
Ama babalar belli etmiyor ama babalar seviyor.
Ya tamam abla, benim yaşım zaten gelmiş. Ben bu saatten sonra öyle hani cici bici sevgi istemiyorum. Allah razı olsun, ben o sevgiyi de görüyorum. Bugün ben burada tek istediğim şey benim yanımda dursun, arkamda dursun.
Efendim Tülay.
Sırt sırta verelim.
Tek istediğin yanında dursun, arkanda dursun değil. Adamdan bayağı talepleriniz var sizin. O da diyor ki ben bunu yapamam kardeşim diyor.
Abla onu ben istemiyorum. Onu ben istemedim ki.
Efendim Tülay.
Aykut'a bir şeyler söylemek istiyorum.
Sen ne istemedin?
Aykut, baban seni sevmese
Evet. Hı?
seni evine almaz bir defa, birlikte yaşamazsınız. Kimi insan sevgisini bu şekilde gösterir ve ben şu an Sinan Bey'e gerçekten çok üzülüyorum. Adam şuraya geldiğinden beri resmen eridi yani. Bu kadar bir insanın da üzerine yüklenilmez. Varsa, gerçekten yapabilecek gücü varsa eminim ki her şeyi, hiçbir şeyi sizden esirgemeyecek bir yapıya sahip.
Tamam.
Ama siz bunu göremiyorsunuz maalesef.
Abla görüyoruz. Ben zaten adamda olmadığını biliyorum ya.
O zaman niye bu kadar?
Bak ben yanındaydım. Dün telefon görüşmeleri yaparken ben yanındaydım. Ben şu an ayrı üstüne gitmiyorum. Diyorum ki madem bir akıl ver, ne yapacağız diyorum ya. E şimdi sağ, bir dakika ya.
Sen az önce ne dedin?
Sağa solu arıyor, bulamadı parayı. E ne yapacak? Kalkıp gidecek mi? Ben tek başıma mı savaşayım adamla?
Peki Aykut, siz 3 seneden beri birlikte yaşıyormuşsunuz ve çalışıyormuşsun sen.
Evet.
Yani ıvıra zıvıra para harcayacağınıza o zaman her ay bir çeyrek altın alıp kenara koysaydın, sen de Nazar'ı mutlu etseydin o zaman.
Abla ıvır zıvır dediğin şey ne? Onu anlamadım, pardon ama.
Şimdi Tülay.
Vallahi
3 yılda ben ne yaptım?
Tülay.
Benim evimde ben diyorum ki abla buyurun.
En azından evlerini tutmuşlar. Bak. Buraya gelenlerden farklı. Evlerini tutmuşlar. Kanepenin ayağı bir ayağı olsun olmasın. Ellerinden geldiğince almışlar. Bir ev kurmak kolay değil. İkisi bu sürede bir şeyler yapmaya çabalamış çocuklar. Yapmışlar da kendilerince. Helal olsun.
ama sadece Aykut yapmış. Nazar çalışmamış.
Nereden biliyorsun çalışmadığımı be?
Çalıştı, benim eşim de çalıştı abla.
Çalışıyordum.
Biliyorum, çalışmamışsın.
Zaten ben buraya gelirken işten çıktım geldim.
Çalışıyordu, kafede çalıştı, tekstilde çalıştı.
Yok Allah var, çalışıyordu.
Restoranda çalıştım.
Tülay kolay değil ya.
Çalışıyordu.
İkisi de çalışsa yine de kolay değil.
Kolay değil Seda Hanım ama babam bizi sevmiyor, babam bizi istemiyor demesin yani. Gerçekten sevmeyen bir adam.
Sevgisini göstersin diyor, göstersin.
He. Evet ama onu herkes yapamaz ki.
Abla.
Ben de mesela kimi insan böyle vıcık vıcık şey yapar. Hani sevgisini gösterir, öper, koklar. Kimi insan da bazı hareketleriyle gösterir. Sevmese evine kabul etmez Sinan Bey bunları.
Zaten babaların hep babalar aynı, erkekler aynı. Sevgisini belli etmez ama sever.
Evet.
Ama anneler çocuğuna her şeyi yapar. Anneler çünkü yapmak zorunda. Babalar belli etmez. Çünkü sabah gidiyor, akşam geliyor.
Sen az önce istemiyor mu dedin? Baba ben senden hiçbir şey istemiyor mu dedin?
Hiçbir şey istemiyor mu babandan?
Ne istiyorum işte, istediğimi vermiyor ki zaten. Daha ne isteyeceğim ben adamdan?
İstemiyor mu?
He.
İstemiyorum dedin. Kalk baba kalk gidelim biz kalk. Ha, istemiyormuş bir şey kalk.
Ya nereye gidiyorsun ya? Saçmalama otur gülüm ya.
Kalk gidelim.
Hayırdır?
Lan bir şey istemiyormuş ya.
Ya hayır, sen beni dinlemiyor musun? Bak diyorum ki adama zaten istedim de.
İstemiyormuşum bir şey. İstemiyorsan benim yanımda işin yok yürü.
Ya sen ne meraklısın gitmeye ya?
Hadi sen babanla kal.
Hadi güle güle.
Ne dedi? İstemiyorum mu dedi.
Ha, hadi güle güle.
İstemiyorum demedim abla. İstediğimi ortaya koymadın daha. Adam da olmadın. Ya adam da olmadın.
İşte ha, tamam bu. Bunun şeyi bu.
Şimdi efendim Safiye.
Ya şu manzara Hasan Bey'in istediği şey zaten. Takıları öne sürüyor.
Evet aynen öyle.
Zaten alamayacaklarını %100 biliyor. Yani bunlar birbirine girdiler. Zaten Nazar da babasını destekliyor.
Şimdi ben Hasan Bey'e de hata bulmuyorum, Sinan Bey'e de hata bulmuyorum. Sinan Bey'in şartları zor, Hasan Bey istemekte. Şimdi bugün bir kere daha haklılığı çıktı. Çorbaya konulacak salçanın olmamasından bahsedilirken bir babanın da kızı için bir şeyler talep etmesi çok doğal ya.
Ama Seda Hanım,
Tamam o çok büyük şeyler istedi olabilir, onu yumuşatırız biraz. Ama isteyecek abi, görüyor işte.
Abla nasıl yumuşayacak Allah'ını seversen ya? El ele tutuyorlar.
Adam ağzını açmıyor ya.
Eşini bırakıp diyor. Ne yumuşaması bu? Otur kızım bir dinleyelim bari. Sonucu dinleyelim desin madem öyleyse.
Yumuşamaz mı?
Ya o zaten beni damat olarak görmedi ki.
Oğlum ben yine eski şeye dönmek istemiyorum da tamam mı? Ben yine yapacağım diyorum. Sen karına sahip çık. Bir kere konuşmasını öğrensin.
Baba gidene ben nasıl sahip çıkayım ya?
Bak bacısıyla, ablasıyla konuşmasını öğrensin. Benimle konuşmasını öğrensin.
Ben mi öğreteyim onu baba?
Bunlara...
Babası yanında niye öğretmemiş?
Bak o sana öğretiyor ama bak ne diyor? Kalk babanın üstüne yürü. Bir şey istemiyor mu babandan diyor. Ne babası canını verecek işte ya. Canını verecek ama sizin istediğiniz şu anda yok diyorum ben. Niye anlamıyorlar bunlar?
Ben babama bir şey demiyorum ki, ben arada kaldım.
Ya de bana ne diyeceksen de oğlum, onunla mutlu olacaksan, beni kıracaksan kır. Üzeceksen üz.
Ya zaten en son elinden alıp gideceğim, yapacak bir şey yok bu. Adam orada bekliyor, ağzını açmıyor, demiyor ki ya tamam durumunuz ortada, aramışsınız, şey yapmışsınız, çalışsanız da bu para olmaz demiyor ki.
Bak kurban oldum bak bak.
Daha üstüne ekliyor, her konuştuğunda artırıyor çıtayı.
Bak kurban oldum, siz ikiniz bir benim eşimi yerden yere vuruyorsunuz. Ben eşimi savunacak konuma gelemiyorum bile. Yani neden ki ona yürümeyeyim de üzülmesin diye. Benim eşim de bazı konularda haklı.
Ya baba, abla ben de diyorum ya, ben de savunuyorum. Sanki ben ablamı savunmuyor muyum?
Yani bunlar ev şeyi buraya dökülecek bir konu değil. Bak.
Değil. Evet.
Ev konusu buraya dökülecek bir konu değil. Ben yavan ekmek yerim, az gezerim, doksanlanırım oğlum. He.
Bekleyin.
Şimdi
Şimdi evet. Heh.
gelecek 3 yıl önce yok muydu da şimdi geleceğim geleceğim diye Nazar şey yapıyor. Babası 3 yıl önce neden kızım senin geleceğini düşünüyorum işte gel şu işi hal yoluna koyalım değil de neden şimdi gelecek oldu? 3 yıl önce geleceği yok muydu bu Nazar'ın?